Bunların kapatılmasında ve yüksek cezalarda kalmıştık.
Cezaların, işte dediğim gibi cezaların, alt sınırların yükseltilmesi lazım. Bu olayın yaşadığı kurumlar neresi olursa olsun, vakıf olur, milli eğitim olur, neresi olursa olsun kapatılması lazım. Yurtlar da dahil ona. Açık ve net söylüyorum. Ve bunlarla, bu kişilerle ilgili de büyük soruşturmalar açılıp e, gerekli cezai işlemleri yapılması lazımdır.
Ee, çok doğru söylüyorsunuz Servet Bey. Ee, devlet kurumları varken evlatlarımızı, bu ülkenin geleceği çocuklarımızı tarikat yurtlarına e, teslim etmenin, emanet etmenin hiçbir e, anlamı yok. Öncelikle devletin buna sahip çıkması gerekiyor ve alt e, cezaların yükseltilmesi gerekiyor. Cezaların caydırıcılığı kalmadı Türkiye'de maalesef. Yani bugün bir e, çocuk taciz eden e, elini kolunu sallaya sallaya gezememeli bu ülkede.
Şimdi, şimdi Burçin Hanım, tabii ki tarikatların açmış olduğu vakıflara ya da vakıflara izin veren devlettir. Birinci derece sorumlu devlet, ikinci derece de vakıflardır. Birinci derece sorumluluk devlettedir. İyi bir araştırması, araştırmadan ruhsat verilmesi ya da böyle bir derneklerin kurulması ve bu derneklerde böyle cinsel istismarlar yaşanması gerçekten kötü bir olaydır. Açık ve net söylüyorum, böyle bir kurumların böyle bir olayda bir kişi de olsa bile bu kurumun amirinden tut odacısına kadar yargılanmalı ve kapatılmalıdır. Derhal.